Canım Mario. Nasıl çıkaracağım ha bu uzun kışları? Nasıl çıkaracağım ha bu uzun kışları? Uyandırın Ayşe'mi o yaylaların kuşları, kaçkarların kuşları.
Marul'a gönderdim senin için diye. Bakayım nasıl çıkmış.
Aysun teşekkür ederim Aysun. Ya canım benim ya.
Niye almamış? Niye kaydetmemiş?
Ulan.
Allah Allah.
Hayda.
Ya bir teknik sıkıntılar, bir şeyler, bir şeyler.
Ne yapacaksın abla? Caney mi?
Bir şey feryat istiyorlar. Bizim baş destekçi feryat istediği için hemen başımızın üstüne.
Tamam. Ya Gökçe, şey Gökçe diyorum. <laughs> Aysun teşekkür ederim.
Kaç iskele gördüm, gemilerle geri döndüm. Bir sonrakine ömrüm yetmez, belki de ölürüm. Bu mu aşkın yeni sürümü? Kalp yerden yere sürünür. Sen gel bu sefer. Yalnız kendime güvenim, tek dostum gölgelerim. Çek vur hadi ben de seni, tek kurşun bile yetecek. Sen öl bu sefer. Çok mu zor, çok mu imkansız, sen de yan. Benle vicdansız insan aşksız olmaz, aşk insansız. Mutluluk yok, feryat isyansız. Çok mu zor, çok mu imkansız, sen de yan. Benle vicdansız insan aşksız olmaz, aşk insansız. Mutluluk yok, feryat isyansız. Abdül teşekkür ederim. Ay kız hoş geldin. 11 dakika var daha. Ahmet bekliyormuş bu arada.
Murat çok memnun oldum. Murat.
Ben teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Yine bekliyorum.
Tamamdır. Ben sizi takibi alıyorum.
Evet.
Aynen.
Şöyle.
Ben de aldım.
Şöyle sizi de aldım.
Bağırsan da duymazsın sen şeytana uyma.
Tamam. Mahir Hakan çocuklar.
Görüşürüz Murat.
Bir kere bile sormadan kalbine koy.
Görüşürüz. Ben çıkıyorum o zaman.
Görüşürüz Murat.
Görüşürüz.
Sor sonra gelip bana anlat.
Şansından sana
Yarımsa tamamla. Bağırsan da duymazsın sen şeytana uyma.
Ağzına sağlık bu arada ablacığım.
Teşekkür canım. Cızırtı varmış yine ya.
Vallahi çok iyi.
Ben ne bileyim niye öyle. Ahmet'i alalım. Ahmet istek atabilir mi?
Boş yer yok diyor Ahmet de.
Bir tek beni anla. Çok mu zor, çok mu imkansız, sen de yan. Benle vicdansız.
Ben şeyi dinledim geçen gün. Yokluğunda. Çok güzel.
He.
Çok güzel.
Teşekkür ederim Fulya, çok tatlısın.
Sen tatlısın.
Vay Batuhan'ım hoş geldin. Batuhan Ergüt. Eyvallah.
Oo Batu, ben teşekkür ederim. Ne demek Abdül, ne demek? Ben teşekkür ederim her şey için.
Evet.
Kişiden kişiye değişiyor işte. Mahir <laughs> beni koruduğun için sağ ol canım. <laughs> Yorumunu gördüm.
Neye karşı?
Bu düşük IQ'lu insanlar neyi anlamıyor biliyor musun Mahir? O
Şey bir dakika şeyden mi bahsediyorsun?
abiye hiç kötü bir şey söylemek istemiyorum çünkü yaşı benden büyük. Yaşıtım da olsa asla beni herkes eleştirebilir.
O konu
O konuda hiç sıkıntı yok. Ama şunu anlamıyorlar. Benim müzik bilgim ve kulağım ayrı, boğazım, sesimi kullanabilme yetim apayrı. Ben de duyuyorum. Sizin kafanız yetmiyor buna herhalde algılamaya. Ben de detonelerimi, zayıf seslerimi, emin olun bir de Başak Burcu'yum oğlum ben. Kendimi sizin beni eleştirdiğinizden bin kat fazla eleştiriyorum zaten.
Abla konuşabilir miyim?
Duyuyorum, iyi olmadığını farkındayım ama sevenler var. Size ne? Sevenler var, çekil aradan git yani. Ben de dinlemem.
E,
<laughs> Seven var abi, sana ne?
o adamla o adamla çok fazla yayın yapıyorduk.
Ha canım.
Kendisi bir anda takipten falan çıkarttı. Baya bana bir şey oldu böyle. Düşman
Niye?
Kim ya?
kesildi. Sonra sizle tanıştıktan sonra
O beni eleştiriyorsa sen de onun eleştirisini eleştirebilirsin. Niye ona bozuluyor?
evet sonra sizle takipleştikten sonra sizle yayınlar yaptıktan sonra böyle bir şey yapmış.
Aynen.
Ağır konuşmayacağım ama ben eminim ki tamamen prim için yapıyor. Tamamen. Ben de onu yorumda şey yapmadım. Yorumlarda onu bozmadım.
Ben ona haklı olduğunu söylüyorum aslında, değil mi?
Ama gerçekten bu tarz insanlara kim olursa olsun ben kendim yaşamadım bunu. Yani sen yaşadın.
Ben de hak veriyorum zaten ama alaycı bir tavra gerek yok.
Ama kendim yaşarsam çok daha ağır konuşurum. Yani burada çünkü kimse kimseden prim kasamaz yani.
Bu anladınız mı?
Öyle saçma sapan işler yapmayın.
Buradan duyuyorsa abi, beni iyi tanıyor çünkü o.
Kim yapan bunu?
O önemli değil. Bir olur, üç olur, yüz olur. Ben çok karşılaşıyorum ama görüyorsun video karşına çıkıyor. Yani laf çarpıtıyorlar. Ben salak değilim, anlıyorum çoğunu. Dalga dalgalı bir tavra gerek yok yani.
Ya
Sen beni eleştiriyorsan ben de senin beni eleştirmeni eleştiririm yani.
yemin ederim var ya, müzikle hiçbir alakası yok. Bak yani müzikle hiçbir alakası yok. Ben kendimi övmeyi istemiyorum ama ben bu işin okulunu okudum arkadaşım. Ben az çok bir şeylerden anlıyorum. Orada saçma sapan konuşmuş.
Beğenmedim desin.
Saçma sapan konuşmuş.
Aynen. Aynen. Ben de
Saçma
Olay ne ya?
yani olay yok Ahmet.
sapan.
Merhaba.
Sadece bir yorum yapıyorum. Hani benim şimdi birazcık arabeskimsi arabeskimsi şarkıları söylemem yani
Neyse geldi aklıma, sinirlendim yine ya.
Kendi tarzına çevirme.
%50 çok, evet, beğenilmeyen de bir taraf, çok ciddi bir taraf var. Ben de şunu söylemeye çalışıyorum.
Çok doğal.
Ben de dinlemem. Bence de yakışmıyor. Ama seven çok ciddi bir kesim oldu. O yüzden kardeşim geç yani. Niye dalgası geçiyorsun, aşağılıyorsun ve yapma.
Sana mı yaptılar abla?
Ya önemli değil hani. Gerek yok. Negatif
Ya
Ya zaten
şeyler.
kime yaptığı önemli değil.
gereksiz.
Negatif.
Yani birine yapmış işte.
Yani. Bir de şey şarkı coverlama diye bir şey var yani.
Evet.
Herkes kendi ses tonuna, kendi rengine, tarzına göre şekillendirebilir şarkıyı.
Cover bu zaten adı üstünde. Ben kendim yani illa o sanatçı gibi söylemek zorunda değilim.
Aynen.
Cover bu adı üstünde.
O zaman çok iyi oluyor yani.
Bir yorum katıyorum ki bu cover oluyor yani.
Aynısı olmuş oluyor.
Bir şey yok.
Ben neye kızdım biliyor musun Ahmet? Şuna kızdım. Mahir bir yorum yapmış. Hatırlamıyorum şimdi. Bence güzel gibi bir şey yazmış.